Selam dostlar, Veli Mutlu ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir Brave videosuyla karşınızdayız. Bu videoda Brave Browser'ı kullanarak, yani Brave tarayıcısını kullanarak elde ettiğiniz tokenları nasıl Türk lirasına çevireceğinizden bahsedeceğim. Çok uzun bir video olmayacak, vaktinizi almayacağım. O anlamda da hemen videoya geçmekte fayda var. Şimdi dostlar, ekranda gördüğünüz gibi ben e, Uphold'dan, Uphold cüzdanımdan bir mail aldım. Brave Uphold cüzdanıma bir ödeme yapmış ve e, bu ödemeyi ben şu anda T L'ye çevirmek istiyorum. Bu arada şeyi söyleyeyim, bu benim masa üstündeki bilgisayarımdaki tarayıcıdan gelen ödül. Aynı zamanda e, birazdan ekrana vereceğim telefonumdan ve laptopumdan da ödüller var. Laptop ödememi, laptopumdaki tarayıcının ödülünü henüz almadım. Ama o da eli kulağındadır diye tahmin ediyorum. Toplamda on doların da üstünde bir ödeme aldım bu ay. Şimdi Details tıklıyoruz. Yani transfer detaylarını tıklıyoruz. Ve Uphold cüzdanımıza giriş yapıyoruz. Ben de hemen açıldı. Sizde açılmayabilir dostlar. Yani daha doğrusu şifre isteyebilir. Şifre bilginizi girdikten sonra bu ekrana ulaşacaksınız. Ödeme aldığım cüzdan Brave Browser cüzdanı. Bunların her biri farklı bir cüzdan olur. Mesela Twitch adresim, YouTube adresim, Twitter adresim vesaire. Şimdi biz browser ödülü aldığımız için bu kısmı tıklıyoruz ve buradan para gönderme seçeneklerini soruyor. Arkadaşlar, banka seçeneğini falan yaparsanız inanın paranızın yarısı kafadan gider. O yüzden siz bu parayı yine kripto para olarak göndereceksiniz. Çünkü B A T esasında bir kripto para. Basic Attention Token diye geçiyor tam adıyla. Tıklıyoruz bunu. Bakın buradan seç ya da ara diyor. Destination adresi diyor. Biz ne yapacağız? Bir adres tanımlayacağız buraya. Peki Türkiye'de tanımlayabileceğiniz bir adres var mı? Var. paribu nokta com'a girerseniz e, girerseniz bakın sizi böyle bir ekran karşılar. Burada yatırma işlemleri diye bir bölüm var. Yatırma işlemleri kısmına geliyorsunuz. Biz ne yatırmak istiyoruz? Bakın burada bat token var. Tıkladık bat'ı. Bize bir adres verdi. Bu adresi kopyalıyorum ben. Kopyalandı. Hemen tekrar bu tarafa geçiyorum ve buraya bu adresi yapıştırıyorum. Emin olmak için ilk üç hanesini ve son üç hanesini kontrol ediyorum. sıfır x b. Bakıyorum sıfır x b F F D. Bakıyorum F F D. Evet, büyük küçük harf de önemli. Ne kadar göndermek istiyorsun diyor. Bakın siz burada use all derseniz çekilebilecek full tutarı çeker. Ben e, Paribu'ya çok fazla bir gönder para göndermek istemiyorum. Çünkü ben Binance borsasını kullanıyorum. Ve bunları çevirmeyeceğim için sadece size göstermek için beş tane göndereceğim. Sonra belki oradan çekelim. Şimdi beş taneyi bu adrese göndereceğim ve mesaj yazmak zorunda değilsiniz. İsterseniz yazın. Confirm dedikten sonra sizden son onaylamaları ister. Evet, benim iki adım doğrulamam var. Şu anda onu istiyor. Hemen giriş yapacağım. Google'un uygulamasını kullanıyorum. Doğrusunu yazdım ve bakın ödeme onaylandı. Bu para dakikalar içerisinde e, benim buradaki Paribu'daki Şuradan göreceksiniz. Şu anda sıfır virgül sıfır dört bat var. Birazdan oranın beş nokta sıfır dörde yükseldiğini göreceğiz. Daha sonra da buradan Türk lirasına çevirme işlemini gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda ben, e, diğer opsiyonu da göstereyim size arkadaşlar. Ben Binance borsasını kullanıyorum. Bu paranın çünkü Binance'da birikim yapma, faiz gibi paradan para kazanma durumu var. Çok kısa vadede ben bundan T L kazancı elde etmek istemediğim için gördüğünüz gibi bunu burada tutmayı daha uygun görüyorum. Tabii Binance'da da iki adım doğrulamam var. Hemen orayı da girişini yapıyorum. Ve buradan yine B A T adresimi alacağım. Buradan cüzdanlar kısmını tıklayabilirsiniz. Spot cüzdanlar kısmını tıklayıp bu kısma gelip B A T token'ı tıklıyoruz şöyle. B A T token tıkladıktan sonra hemen bakın altta listelendi. E, yatırma seçeneğini tıklıyorum. Ve bana şurada bir adres verecek. Birazdan verdi. Bu adresi kopyalıyorum. Adresi kopyaladıktan sonra tekrar Uphold cüzdanıma geliyorum. Buradaki adresi artık değiştiriyorum. Bakın yirmi yedi nokta yirmi kaldı. Kullanılabilir tüm parayı seç dedim ve bunu da şu andaki Binance adresime göndermek istiyorum. Evet, benden iki adım doğrulama istiyor. Şu anda yetişebilirsem yazıyorum ama evet yetiştim ve gönderdim. Kalan batı da Brave hesabımdan Binance hesabıma aktardım. Bakın burada şu anda sıfır var. Birazdan buraya niye gönderdiğimi de açıklayacağım. Buradaki bakiyemin de kısa bir süre sonra arttığını göreceksiniz. Ben bu arada tam bu aşamada videoyu durduracağım. Kaç dakika geçer bilmiyorum. Çok uzun sürmüyor bat transferleri. Bir on dakika içinde gerçekleşmiş oluyor. Onun üzerine kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şu an beş batın onaylandığına dair bir altta bildirim geldi Paribu'dan. Tamam diyoruz. Şu anda bakın buradaki beş nokta sıfır dört bat oldu. Şimdi bunu nasıl T L'ye çevireceksiniz ondan bahsedeceğim. Buradan batı tıklıyoruz. Almak değil de satmak istediğimiz için satma kısmına geliyoruz. Buradan kaça satmak istiyoruz? Şu an bir altmış üçten alıcı var. Kendisi, e, toplamda on dokuz nokta altı yüz dört tane bat almak istiyormuş. Ben bu kişiyi tıkladığımda, yani şu fiyatı tıkladığımda bir altmış üç yukarı gelir. elli de yazabilirsiniz. Kaç batınız var sizin? Sallıyorum beş nokta sıfır dört. O da sekiz T L yirmi iki kuruş bırakıyormuş. Ee, bunu da sat dersen bu buraya emir olarak düşer. bir altmış üçten de alıcı olduğu için hemen satılır. Siz dilerseniz buraya bu fiyattan satmak istemiyorum, ben bu paranın ileride değerleneceğini düşünüyorum derseniz örneğin iki nokta beş yani iki buçuk T L'ye de satarsınız. O zaman bakın sekiz T L yerine on iki T L'ye satmış olursunuz. Bunu şu anda satamayacağız. Sebebi de şu. E, Paribu'da on batın altında satım işlemi gerçekleşmiyor. Olarak ben bunu sat dediğimde bana uyarı verecektir. Emir miktarı en az on olmalıdır diye. Şimdi şu anda beş nokta dört olduğu için de bu işlem gerçekleşmeyecek ama tahminim siz de benim gibi otuz, otuzun üstünde bir bat alacağınız için, e, bu anlamda da bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu aşamadan sonra para çekme işlemi ise oldukça basit.
E, şuradan çekim işlemlerine gelip havale veya paparayla hesabınıza çekebilirsiniz. Tek detay şu: hesabın sizin adınıza olması gerekmekte ve minimum çekim tutarında on T L olması gerekmektedir. Çekim işlemleri için de paribu üç T L kesiyormuş. O yüzden de bence küçük meblağlar için bu işlemi yapmayın. Biriktirip daha sonra toplu çekmeyi deneyebilirsiniz. Diğer yandan Binance'a da ödeme geldiğine dair daha demin bir mail düştü. Şimdi dostlar Binance borsasına geldiğimde spot cüzdanlar kısmına geliyorum. Burada bakın göster seçeneğini tıkladığımda bir miktar batın olduğunu görüyoruz. Biz yirmi yedi bat göndermiştik. O bat burada. Ben şimdi burada birikim yaptığım için, yani bu batı uzun vade burada biriktirmeye devam edeceğim için birikim seçeneğini tıklıyorum. Spot cüzdanda şu anda bu. Ne kadarını koymak istiyorum? Tamamını koymak istiyorum deyip e, satın alımı onayladığımda bu para bakın şurada varlıklar kısmında artık e, fa-, yani günlük faize bırakıldığını göreceğiz. Bakın bat yirmi yedi bat koydum. Bu da günlük sıfır nokta altmış yedi bat veriyor anlamına gelir. Yani günlük hesabınıza baktığınızda ertesi gün, e, mevcut batınızın sıfır nokta altmış yedisi, yıllık ortalama bu, e, kadar da bir bat, e, kazandığınızı göreceksiniz. Uzun vadede birikim yapmayı planlıyorsanız buralar bir alternatif. Paribu'ya geçelim. Çekim işlemlerine geliyorum. Bu parayı ben tekrar Binance'a aktarmak istiyorum şu anda. Ne yapacağım o zaman? Ne göndermek istediğime bakıyorum. Aynı şekilde bat göndermek istiyorum. Çekmek istediğiniz bat miktarı tamamını istiyorum. Ee, bak çekim miktarı en az beş bat olması lazım diyor ya. Bizim beş batın üstünde hangi cüzdan adresine göndereceğiz? Tekrar spot cüzdanlara gelip buraya bat yazıyorum. Vakit kaybetmeden bat yazıyorum. Bakın burada yatırma seçeneğinden tekrar adresimi kopyalıyorum ve Paribu'ya yazarak bu parayı da buradan tekrar Binance'a transfer etmek istiyorum. Tabii Paribu'da S M S var. Evet, bu çekme talebini de buradan gerçekleştirdim. Bu da Binance borsasına geçecek. Para çekme işlemleri aslında bu kadar basit. Biz bankalar arası para transferinde I B A N kullanıyorduk. Burada cüzdanlar arası para transferlerinde ise cüzdan adreslerini kullanıyoruz. Siz Paribu'daki bat token cüzdan adresinizi Uphold cüzdan adresine yazdıktan sonra geriye kalan tek şey onaylamak. Akabinde Paribu'daki hesabınıza geçen bat tokenları belli bir ücret karşılığı satabilir. Daha sonra elde ettiğiniz Türk lirasını hesabınıza çekebilirsiniz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar dostlar. Video sizin için faydalı olduysa lütfen artık bu kanala abone olun, like butonuna basın ve sorularınızı yorumlar kısmından iletin. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplıyorum. Ama buna rağmen hala cevaplanmadığını düşündüğünüz sorunuz varsa açıklamalar kısmında Discord adresimiz var. Discord adresimizden de bize ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.